Haftalık burç yorumlarımız. 19 Ekim 25 Ekim siz sevgili Başaklar diye başlayalım bakalım. Yükselen burcu, ay burcu ve kendi burcu Başak olanlar. Evet, Merkür'ünüz, sizi yöneten Merkür artık Akrep'te retro yapıyor. Bayağı sıkıntılı bir durum ama sizin için aslında güzel de bir durum. Sadece olayı sıkıntı gibi haline getirmeyip biraz geçmişteki yolculuğunuza bakın bakalım. Nerelerde eksikleriniz var, tamamlamanız gereken hangi süreçlerden geçiyorsunuz? Bunlar sizin için önemli. Biliyorsunuz gökyüzü önemli bir kavram. Gökyüzünde ne olursa yeryüzünde yansıyor. Astroloji bizim yansımamızın bir parçası, bizim aslında bir yol haritamız, öngörüler. Evet, bu öngörüler bazen kehanetlere kadar uzanabiliyor. Ama ne olursa olsun o kehanetler de sürekli yer değiştirdiği için ve gökyüzündeki asteroidler ve gezegenler, yıldızlar olduğu yerde durmadıkları ve sürekli o matematiksel çerçevenin içine de zaman zaman taştıkları ve onları bizim o ince asteroidlerin yol haritalarını bazen gözden kaçırdığımızda oluyor ve sürpriz olaylar da oluyor. Ama ne olursa olsun dünyada yaşam nasıl, ne olacağız, hayat nasıl geçecek, neleri görmemiz lazım dememiz gerektiği zaman astroloji bize en yakın yol planını gösteren bir kılavuz oluyor, iyi bir rehber. Evet ve gökyüzündeki bu rehber bu ara bizi özellikle siz sevgili Başaklara karşı yeni bir yöntemler uygulamalarını ve geçmiş hayatıyla ilgili yaptıkları hataları tekrar tekrar gözden geçirmeleri konusunda uyarılar veriyor. Şimdi tabii ki Başak ilginç bir burçtur. Öncelikle Merkür insanıdır, toprak insanıdır, çok akıllıdır, zekidir, analitiktir. Aynı zamanda değişik bir felsefesi vardır. Mantığından ve akıldan yorum yaparken çok fazla ayrılmak istemez. Akıl ve mantığına asla duygularını karıştırmak istemez. Ama duygusuz yaşaya yaşaya kuruyabilir. Ondan sonra bakar ki mantık ve akıllı keşke zamanında biraz daha duyguyla, hislerle süsleyebilseydim. Tabii ki bu onların elinde olan bir şey de değil. Gökyüzündeki o mekanizma, hareketlenme, Merkür insanı, toprak insanı olması onu sağlamcı, sonuç odaklı ve elinde olmadan aşırı derecede analizci ve tabii ki duygusallığa uzak yapıyor. Hani öyle siyah gözlü bir insana neden gözün mavi dediğiniz zaman ben böyle doğmuşum der ya da mavi gözlüğe niye gözlerin kahverengi dediğimiz zaman. Evet, bir başa bunu sorduğumuz zaman, söylediğimiz zaman ben buyum der. Yani ben Merkür insanıyım, toprak insanıyım, mantık insanıyım. Niye duygusallıkla kafamı yorayım ki? Bu da güzel bir sorudur ve kendisini çok iyi savunur.
Evet sevgili Başaklar, öncelikle Merkür'ünüz 3. evinde, iletişim evinde retro yapıyor geçen haftadan beri. Bu retro 3. eviniz, sağlığı, sizin iletişim eviniz, kardeşler, kan bağı olduğunuz evler. Aynı zamanda yolculuklar, dijital alandaki başarınız, sosyal medya olaylarınız, canınız sıkılmış durumda. Aslında çok güzel senkronize olduğunuz işler de var. Bu işler gecikmiş işler, parçalanmış işler, toparlayıcısınız, puzzle'ları ya da biriktiriyorsunuz, birleştirebiliyorsunuz, parçaları bir araya getirebiliyorsunuz, resmin tamamını görecek durumdasınız ama nedense sıkılıyorsunuz da. Çünkü siz retroları sevmiyorsunuz. Aslında Merkür retroları size atladığınız konuları, kaçırdığınız fırsatları o kadar güzel karşınıza çıkarıyor ki keşke biraz sevseniz. Keşke deseniz ki iyi ki Merkür geldi. Ben geçmişteki hatalarımı tekrar gözümün önünde bakmak istiyorum, görmek istiyorum. Ayrıntıları tekrar gözden geçirmek istiyorum. Yani arşivden dosya çıkarıp dosyalarınızı yeniden bakıp yerleştirip gereksiz kağıtları alıp yenilerini koymak gibi düşünebilirsiniz. Hayatınızın bazı olaylarını yeniden kullanacaksınız. Yani karışmış olan kabloların diyotlarını yeniden düzenleyip, bandajlayıp, bantlayıp koymak gibi düşünebilirsiniz. Evet, bu hafta bunu yapacaksınız. Özellikle sevgili Başaklar, yapacağınız tek şey iletişim konusunda özellikle birçok şeyi gözden geçirmek zorundasınız. Bu arada dikkat etmeniz gereken tek konu parasal konular. Çünkü takıldığınız konular var. Para sizin için çok önemli bir mevhum ve bunun üzerinden yürümek sizin için hoşunuza gidiyor. Herkes gibi parayı tabii ki seviyorsunuz ama siz biraz daha mantık ve akıllıca para kullanmayı sevdiğiniz için para sizin için güzel bir alet ve bu aleti iyi kullandığınız zaman da çok mutlu oluyorsunuz. Evet, bu hafta özellikle maddi konular, sosyal ilişkiler sizin için çok önemli olacak. Aşk ilişkileri neyse, çünkü Neptün retrosu biraz yine sizi zorluyor diyoruz ve sevgili Başaklarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.